Herkese merhaba arkadaşlar Star Trek kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adamı Asıl dizisinin 19. bölümünden Poyraz ve Haziran'dan yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizin için halinde bir araya topladım. Dizinin 19. bölümüne son 3 gün kaldı. 19. bölüm Salı günü ve ekran. her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik sevbinden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.